Hayırlı günler arkadaşlar ve yelek modelinin yapılışını anlatacağım size. Gördüğünüz gibi yeleğim böyle bu şekilde. Hava kapalı olduğu için rengimiz de tam net çıkmıyor ama şu şekilde göstereyim. Arkası 6 motiften oluşuyor arkadaşlar. Önler üçer motiften oluşuyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Çok hoş, çok güzel ve tam çeyizlik bir model. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına başlarken ipimizi hazırlıyoruz. İpimiz yine angora tarzında bir ip ve tığımız 3 numara yine. Bir miktar zincir çektim arkadaşlar. Ben size ilk önce şu alt tabanının yapımını göstereceğim şu şekilde. İlk önce şu kısmını yapacağım. İki motif üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Burayı bu şekilde yapabilirsiniz. Trabzan şeklinde şöyle. Şu iki modelden göstereceğim size anlayabilmeniz için, anlaşılır bir şekilde olabilmesi için. Yeleğimi şöyle koyuyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Bir miktar zincir çekmiştim zaten. Birkaç tane trabzan yapacağım. Kenar kısmı için. Şöyle. Ve iki tane zincir çekiyorum. İki tane zincir atlıyorum. Aşağıda çektiğim zincirlerden bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan yaptığım yere tekrardan batıyorum. Yani şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde oluşturuyorum ara kısmını. Sonra biz iki zincir çekiyorum, yine bir sık iğne zincirin üzerine. Sonra iki tane daha zincir, iki zincir atlıyorum. Bir trabzan, yani şu 10 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Şu kısmını oluşturacağım. Şimdi 10 tane trabzan yapacağım. Ben 10 tane trabzan hazırlayayım arkadaşlar. Şöyle 10 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Zincirin üzerine battım. Şu şekilde. Şimdi iki tane daha zincir çekeceğim. Bir ya da iki zincir atlayın arkadaşlar artık. Elinizin sıklığına göre alt tabanını oluştururken. Bir trabzan, bir zincir, battığım yere bir kere daha batıp trabzan oluşturuyorum. Şöyle arkadaşlar. İki zincir, yine sık iğne, şöyle iki zincir, yine modeli göstermek için 10 tane trabzan yapacağım arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, 10 tane trabzan yaptım tekrardan. Şu şekilde kenarını yaptım ve döndürdüm modelimizi. Döndürüyoruz ve üstüne tekrardan 10 tane trabzan yapıyorum. Şu ara kısmını tekrar göstereceğim. Şu şekilde şu boşlukları göstereceğim şimdi arkadaşlar. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Şöyle şu şekilde oluşmuştu, görüyorsunuz zaten. Bir tane trabzan yapıyorum boşluğa. Şu iki trabzan arasına daha doğrusu şöyle. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle. 4 tane zincir daha çekeceğim. Ve şu trabzan 10 tane trabzan dolduracağım arkadaşlar. Doldurup geleyim arkadaşlar. Üçüncü sıraya geçtik arkadaşlar. Tekrardan aynı şekilde şu kenarını yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. 4 tane zincir çekmiştik aşağıda, onun üstüne şu şekilde başına alıyorum. 2 trabzan dolduruyorum. Boşluğa 2 tane trabzan, 2 zincir, 4 tane çekmiştik. İkinci sırada onun üstüne tekrardan 2 zincir, bir sık iğne ve bu yine üçüncü sırayı oluşturuyoruz arkadaşlar. Üstüne 10 tane trabzan yapıyorum. Hepsinin dördüncü sıraya geleceğiz şimdi. 3 tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, dördüncü sıradayız. Bakın 1, 2, 3 ve dördüncü sırayı yapıyorum. Şimdi 10 tane trabzanla dolduruyorum. Ve modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. 4 sırada bir modeli tekrarlayacağız. 6, 10 sıra trabzan yapıyoruz. Üstte de 4 sıra yapıyoruz. Yani 4 sırada bir modelimiz yapılıyor. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 4 sıra yaptık. Dışarıdaki sesleri kapattım arkadaşlar. 4 sıra yaptık. Ondan sonra şu başına geliyorum ve 10 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok sık tutmayın elinizde. Çok gevşek de tutmayın. Orta, normal. Eğer çok sıkı yaparsanız burası kastırır. Şöyle model güzel durmaz.
Arkadaşlar 10 tane en alttaki yapmış olduğumuz 10 tane trabzanın tam ortasını buluyoruz. 5 sağda 5 solda kalacak. 2, 4, 5. Tam ortasını buluyorum ve tığımla ortasına şöyle batıyorum. Ve 10 tane çekmiş olduğum zincirin ilmeğini de hafifçe geçiriyorum. Çok çekmeyin. Burada kalacak çünkü ilmeğin başı. Şöyle bir tane zincirle sabitliyorum. Yani şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi 10 tane daha zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu sefer gördüğünüz gibi bakın önce bu köşedeydi ya. Şimdi şu en baştaki köşeye batacağım. Şurada gördüğünüz gibi. Tığımı geçirdim ilmeğin içinden. Sonra zinciri de geçireceğim. İlmeğini geçireceğim ve bir zincir çekip sabitliyorum. Şu V şekli oluştu zaten arkadaşlar, gördünüz bakın. Şimdi bunun içini dolduracağım. Bunun içini doldururken de şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle çevirdiniz. Şu şöyle. Ön yüzü aşağıda kalacak arkadaşlar. Yapmış olduğunuz trabzanların ön yüzü aşağıda kalacak. Bir zincir çektik ya, sonra bir tane daha sabitlemek için sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve 10 tane trabzanla burayı dolduruyorum. Eğer siz daha fazla yapmak isterseniz, hani daha düzgün dursun isterseniz elinizin sıklığına ve genişliğine göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 10 tane yetiyor. Düzgün duruyor. Az doldurmayın. Az doldurursanız süner. Yani güzel durmaz. Böyle dik durmaz. 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir sık iğne aynı yere batıyorum. Şöyle yani kilitledim. Şu gördüğünüz. Bakın şöyle oluştu. Şöyle. Sonra bir zincir çekiyorum ve hemen diğer taraftaki zincire geçiyorum. Gördüğünüz bu zincirin üzerine yapacağım şimdi. Bir tane sık iğne sabitliyorum gene.
Sonra bir zincir çekiyorum. Yine 10 tane trabzanla bu zinciri dolduruyorum. Zincirin üstünü dolduruyorum. 1 2 3 5 8 9 ve 10 arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum, sabitliyorum. Şu arkasından geçiriyorum ki düzgün dursun diye şöyle başını almadan yine oraya sabitledim. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şekilde oluştu. V harfimiz oluştu. Şu şekilde. İkinci motifte de anlatayım arkadaşlar, daha iyi anlaşılsın eğer kaçırdığınız bir yer olursa. Yine 4 zincir, 2, 3 ve 4. Yine boş şeye batıyorum trabzanların arasına. Şöyle. Bu ara modeli de çok hoş duruyor arkadaşlar. Tamamlıyor yani. Zaten ağır bir model, güzel, hoş bir model. Tam çeyizlik. Yine gördüğünüz bu 10 tane trabzanı dolduruyorum arkadaşlar. İstediğiniz renk tercih edebilirsiniz. Bütün renkler güzel oluyor bu modelde. Model güzel olunca bütün renkler de hoş duruyor arkadaşlar. Hangi rengi yaparsanız yapın çok şık duruyor. Ben hemen hemen bütün renkleri ördüm. O yüzden hepsi güzel. Sayfamı ziyaret edip bakabilirsiniz. Boncuk Ellem, Instagram'daki Boncuk Ellem sayfasını takip edip bakabilirsiniz renklere. Orada bütün renkler mevcut ya da YouTube'a atmıştım kısa videolar şeklinde bütün yelek modellerimi oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi doldurduk arkadaşlar, gene 10 tane trabzanımızı yaptık. 10 tane zincirimizi çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine 5 sağda 5 solda kalacak. Yani ortayı buluyorum. 2, 4, 5. Tığımı geçiriyorum.
10 tane zincirimi yapıyorum ve diğer tam karşı köşeye sabitliyorum. Zincir çekerken, zincirle şey yaparken zaten alt taban oluştururken gördüğünüz V'si oluştu arkadaşlar. Sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve boşluğu dolduruyorum. Zincirin üzerini dolduruyorum 10 tane. Evet arkadaşlar, burayı doldurduk. Gördüğünüz gibi. Yine hemen bir tane zincir çekip bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir ve 10 tane daha karşı tarafı dolduracağım arkadaşlar. Video sürem bitecek arkadaşlar. O yüzden yerim kalmamış. Acele ediyorum. 10 tane daha doldurdum. Bir zincir çekiyorum. Sabitliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadan da bir zincir falan çekmeden bir ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde sabit ve güzel durması için. Şu şekilde arkadaşlar, bu tarafları ters olacak. Şu şekilde ikisinden de gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Hafif böyle ılık ütüyle ütülerseniz bittikten sonra daha güzel olur. Eğer çok dediğim gibi çok az doldurursanız güzel olmaz. Gevşek doldurmayın. Az yapmayın yani bu trabzanları az yaparsanız gevşek durur ve model düzgün durmaz. Sonra 4 tane zincir çekiyorum. Ve şöyle modeli tamamlayacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde dediğim gibi 4 sırada bir oluşuyor model zaten. Şöyle göstereceğim size daha güzel dursun diye. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Anlatımımı uygun bulmuşsunuzdur. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok emek harcanıyor bu tür videolara. Takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabıma da takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum herkese. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.